Yanan arabadan çocuğu kurtaran Asım Akkoyun.
Merhamet ve Emek ödülleri sahiplerini buldu.
Cüzdan buldu. Karının konuyu yetkililere
Başkent Postası Medya Grubu tarafından geleneksel hale gelen ve üçüncüsü düzenlenen Merhamet ve Emek Ödül Töreni Ankara'da düzenlendi.
Tüm Başkent Postası ekibine.
Törende konuşma yapan Başkent Postası imtiyaz sahibi Seyfi Uzunkök, amaçlarının vicdanı ödüllendirmek, vicdansızlığa engel olmak olduğunu söyledi.
Teksin önünde yaptığı günlük rutin temizlik çalışması.
Uzunkök bu şekil ödüller vererek vicdanlı ve merhametli insanların sayısını artırmak istediklerini dile getirdi.
20 diyorlar. Saymışlar 38 kişi.
Türkiye'nin dört bir yanından vatandaşlara ödül verilirken ilk ödül Bozkurt ilçesindeki sel felaketinde 30 öğrencinin hayatını kurtaran emekli Astsubay Turhan Tekin'e verildi.
Buldukları paraları sahibine teslim eden temizlik işçisi.
Törende karşılık beklemeden yaptıkları merhamet gösterisinden dolayı toplam 11 kişiye ödül verildi.
Alkışlar Remzi Bey efendim.
Duygu dolu anların yoğunlukla yaşandığı törene birçok devlet erkanı, siyasi parti, STK, vakıf, dernek yöneticileri ve temsilcileri katıldı.
Allah hepimizi vicdanlı insanlarla karşılaştırsın.